Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Sakarya Tarım Fuarı'ndayız. Her yıl düzenlenen tarım fuarı bu sene benim ilçemde Sakarya Hendek'te düzenleniyor. Sizler için fuarı gezeceğiz. Bakalım hangi firmalar, hangi makinelerle ve hangi ürünlerle gelmişler.
Hepsini tek tek anlatacağız.
Evet, bugün Ahmet abiyle beraberiz. Hepsini tek tek anlatamayacağız ama hepsini göstereceğiz.
Ha, mümkün değil.
Yani.
Fiyatlar çok pahalı oradan gör.
Evet. Ben normalde açılış gününe geldik arkadaşlar. Açılış günü e, açılış programı olduğu için çok kalabalıktı. Siyasi liderler vardı. O yüzden çekim yapmak istemedim. E, tam da hazır değildi bütün firmalar. Yeni gelmişlerdi çünkü. O yüzden e, bugün hafta sonu dedim bugün gelelim. Hem kalabalık olur. Kalabalık olur diye düşündüm. O yüzden bugün geldim. Bakalım göreceğiz. Yavaş yavaş izleyeceğiz hepsini. Arkadaşlar Ferguson standı. Burada ufak büyük robotlar var. Bizim bölge Karadeniz bölgesi olduğu için ee, fındık hasat makineleri, fındıkla ilgili tüm makineler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar arkadaşlar hep fındık üzerine makineler. Bunlar hep fındık harman makinesi. Kurutma makineleri, ayırma makinesi, ayıklama makinesi. Burası fındık üzerine. Kabuk ayarı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en sevdiğim bölüme geliyoruz. Fuarda traktörlerin olduğu bölüm. En cazip olan bölüm. Burada büyük silaj makineleri var.
Eh babanın. Üç sıra alır lan bu üç.
Gençlerle He? Tabii canım.
İki sıra ya. Bu ne?
İki sıra, üç sıra ya.
İki lan iki.
Ama şey olarak düşün. Üç taneyi alıyor. Bir, iki, üç.
Alamaz oğlum üç tane ya.
Alır alır.
Sığar mı?
Tabii canım üç sıra ya. Burada Doradalar var arkadaşlar. Same'nin. Gençler tanıtın bakayım, hanginiz biliyor <laughs> içeriklerini?
Ben biliyorum.
Arkadaşlar Same güzel bir stand kurmuş.
Ufak mini boyları var. Satılmış. Satılmış. Yem karma makineleri var arkadaşlar. Bana çok lazım yem karma makinesi. iki metre küp. Arkadaşlar burada Deutz var. Dodge, Deutz. Fuarın en gözde traktörleri burada. Şöyle göstereyim. Bunlar traktör değil, canavar.
Az önce bindiniz abi.
Dozer. Ömer abi binsene şunların birine. Şuna bir binsene. <laughs> Traktör değil, dozer. Arkadaşlar Başak var burada bir tane. Şu Deutz'a binmek istiyorum. Bakayım açık mı? Deutz buradan kapalı. Deutz. Şöyle göstereyim komplesini.
Konya Ovası'na götüreceğim bunu. Ya Edirne Ovası'na.
Aynen. Bunlar buranın malı değil dayı. Biz, biz, dayı gel sohbet edelim.
Oraya.
Bunlar ama bizden daha az yakarlar. Neden biliyor musun? Biz ufak tarlada dönüyoruz sürekli. Ark vardı, şey vardı. Ama bunlarla adam bir giriyor dayı. Bir seferde üç dönüm birden alıyor.
Yani.
O yüzden bize bunlar büyük geliyor ama asıl işi bunlar yapıyorlar. Az masraf yapıyorlar.
Yani Konya Ovası'na gidecek bunlar.
Tabii canım. Ya bunlardan şov için burada.
Vay maşallah.
Ya şu, bu, bunlar traktör değil, dozer.
<laughs> Ya Allah Allah.
Yani. Arkadaşlar Başan standındayız. Şu Deutz'un içini göstereceğim size arkadaşlar.
Şuradaki beyip beyip var ya.
Bu niye kapandı ya? Kapattılar mı?
Kapalı abi. Aynen.
Açıktı az önce. Hangisiydi o? Öbürü müydü?
Arkadaşlar birini göstereceğim size. Şöyle müthiş rahat. Burada bulut sistemi, el fren sistemi yanda. El fren sistemi çok iyi. Vitesler, hidrolik kollar, gösterge vesaire. Gerçekten çok iyi. Dizayn edilmiş. Deutz'un aracı. Bir daha göstereyim. Ön tarafı çok iyi arkadaşlar. Tam bir canavar.
Demeye çalıştım da olmuyor.
Burada Başak var. Başak'ın standı. Başak pek tutulan bir araç değil arkadaşlar. Sadece Başak'ın tadını bilenler tutuyor. Ama New Holland. Buraların en tutulan traktörü New Holland. Evet arkadaşlar, satılmış bir traktör gidecek şimdi. Yine New Holland'ın standındayız arkadaşlar. Burada tarım ürünleri var New Holland'ın. Evet arkadaşlar, fuarda gezmeye devam ediyoruz. İkizler Tarım'a misafir olacağız şimdi. Şöyle bir göstereyim önce.
Kankam beni bekliyorlar, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi yan tarafta yemek.
Ha?
Yan tarafta yemek.
Çok mu işin?
Ha.
İki dakika dur bunu.
Durdum abi.
Ha?
Durdum.
Arkadaşlar, İkizler Tarım Teyzeoğlu. Kanka nasıl buldun fuarı?
Güzel kardeşim. Geçen seneye göre çok daha hareketli. Ondan evvelki seneler daha az katılımcı vardı. Bu sene çok daha fazla katılımcı var.
Aynen, bu sene, bu sene bence de çok güzel. Hem ya ben bilerek öyle aslında hafta sonu diye geldim.
Ama sen durgun saatte geldin.
Normalde açılış günü buradaydım biliyorsun.
Hı.
Hani siyasiler vardı, çok şey yapmak istemedim. Ama güzel. Ya insanlarla işimiz yok. Maksat şeyi göstermek.
Makinaları gösterelim ha.
Makineleri göstermek, işimiz o.
Senin, senin işin süt sağmalarla.
Aynen. Benim işim sağmalar arkadaşlar, inekler olduğu için. Neyse. Nasıl, beklentiniz karşılıyor mu fuar?
Niye? Ya karşılığı diyorum ya işte iki sene öncesinde çok daha kötüydü. Bu sene çok daha iyi yani. Katılımcı çok fark etti bu sene.
Aynen.
Ya öğlende falan buralar hep geçin o şu an bile bakın bitiş kapanışa geldi neredeyse.
Aynen. Aynen. Kapa kapan.
Hala hareketli devam ediyor yani.
Aynen.
Kaç para abi yapıyorlar? üç bin yüz elli abi.
Her yerde o para ya. Fuarda bir özellik olacak ya. Şu an dışarıda üç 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 aldı. Ya. Aynı üç bin liraya alıyorum. Şu. Ee, Gençleri ihmal ediyorlar abi. Çalıştırıyorlar. Bunlar satıyorlar.
Hepsi ayrı ayrı gelip.
Arkadaşlar her çeşit var. Her türlü cihaz. Çapa motorları var. Bende var bir tane biliyorsunuz çapa motoru. Altı buçuk motoru. Bende olan bu arkadaşlar iki yüz ellilik. Kanka piyasa etkiledi mi? Fiyatlar nasıl?
Kanka biz burayı fiyatlandırmadan önce euro dolar biraz düşüktü.
Aynen.
Ama şu an arttı ama yine fuarda biraz daha düşük. Herkes düşük.
Değil mi?
Fiyatları düşürdüler yani biraz.
Fuarın etkisi illaki var diyorsun.
Tabii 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 tabii. Ama bu sene işte hasat sonuna denk geldiği için hareket var yani.
Ama tam zamana denk geldi aslında. Yani hassas sonuna denk geldi.
Aynen öyle.
Hareket var aynen.
Yoksa bu geçen senelerde filan o Kasım'da filan hasat bitmiş, çok uzun var. Bir de bu sene sezon uzadı ya.
Aynen.
Tam yeni yeni hasat bitti. Çiftçi tam paralarını yeni yeni aldı. Onun için biraz hareketlilik oldu yani.
Aynen.
Şu an Efendim
Bir de şey var arkadaşlar, tam da fuarın şey zamanı şu bir haftadır dolar euronun tam tavan yaptığı zaman, fakat ona rağmen fuar olduğu için fiyatlar yine biraz daha uygun. Kaçma buraya geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, firmanın yetkili sahiplerinden biri ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ne düşünüyorsun kardeşim sen bu konu hakkında?
hiçbir şey abi.
He?
Satışlara devam.
Nasıl, iyi mi satışlar?
İyi ya.
Bize fiyatlar uygun yine de şeye göre. Fuar olduğu için.
Fiyat uygun abi. Sen kimdin?
Ben mi kimdim?
Evet abi.
Beni tanımıyor musun? Evet arkadaşlar.
Abi kendin bir şey oluyor ama sen.
Be- be- beni tanımayan birisi çıktı arkadaşlar. Benim gibi ünlü bir insanı. Bir YouTuber'ı tanımıyor. İsa Gülcü, ara beni bul. <laughs>
<laughs>
Tamam. Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar John Deere'nin oraya geldik. John Deere var. McCormick. Hattat var. Nasıl, beğendin mi kardeşim? İyi mi? John Deere'nin de güzel traktörü var arkadaşlar. Hattat var. Hattat'ı vallahi bilmiyordum. Hattat'ı ilk defa duydum. Belki ayıplayabilirsiniz. Fakat gerçekten ilk defa duydum Hattat. Güzel traktörleri var. Karataş'ın.
Arkadaşlar dediğimiz gibi daha önceki seneler fuar bu kadar büyük değildi fakat son iki senede rağbet var. Ee, bu aralar dolar euro yükselmesine rağmen e, fiyatlar yine biraz daha iyi. Fiyatlar konusunda konuşuruz. Ama insanlar rağbet ediyor, rağbet görüyor. Şöyle silaj makinelerini göstereyim. Yem karmalar, kamburlar. Ben biraz geç geldim arkadaşlar. Ee, hafta sonu olması sebebiyle. Fakat akşamüstü böyle hani kapanma saatine yakın. Çünkü hani amacımız insanlar değil, burada makineleri göstermek size. O yüzden çok da kalabalık da olmasını istemedim. Normal bir şekilde. Erkunt'a geldik. Erkunt yine tutulan bir marka. Traktörleri.
altmış desek adama abi.
Çekiş sistemleri arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar fuarda gezmeye devam ediyoruz. Engin abiyi hatırlarsınız. Kurbandan önce kurbanlıkları vardı. Video çekmiştik. Bu on bin, on bin falan izlendi abi. Millet sevdi seni.
O kadar oldu mu ya?
Aynen. Seninle çektiğimiz video.
Ama hani en, en düşük benimki olmuş yine. Demek ki demek ki yaramamış yani.
Yani. <laughs>
Ben takip ediyorum seni de.
Evet. Yok abi iyi, o patladığımız videolarda, ilk videolardaydı arkadaşlar.
Uzaktan da olsa.
Engin abinin hayvanları çekmiştik. Fuarda denk geldik yine. Abi nasıl buldun fuarı?
Çok etkileyici değil.
Sak yani, zayıf kaldı ama önce ön, yani şu zamana göre normal çünkü ekonomi patladığı zaman fiyatlar da patladı.
<laughs> Biraz zayıf kalmış. Ama bu alana göre normal. Patladı mı? Öldü.
Yani dolar doların doların euronun yükseldiği zamana denk geldi.
Öldü, öldü. Ne pat?
Piyasa öyle. Ama fuara göre iyi.
Sadece bakmakla yetiniyor. Ne yapalım?
Aynen.
Lazım olan çok ama alamıyoruz hiçbir şey.
Parası, parası olan alıyor abi, görmedin mi? Traktörlerin hepsi arkadaşlar. Hepsi direkt satılmış. Burada lastik.
Parası olan alıyor.
Lastik standı var. Ferguson. Abi yetkili misiniz?
Evet.
Çekim yapabilir miyiz?
Tabii.
Arkadaşlar Ferguson'a geldik.
Hoş geldiniz.
Abi siz de hoş geldiniz. Abi nasıl buldun fuarı?
Fuar eee, şehrimize renk katan, yenilik katan, ileri teknoloji ürünleri gördüğümüz harika bir organizasyon.
Kesinlikle. Aslında daha çok olması gereken bence. İnsanlar aynen daha önce, aynen bence sezondan önce olsaydı daha iyi.
Daha öncesi olması gereken bence. Aynen.
Şu an sezon sonu arkadaşlar. Hani tarımın biraz bittiği şey.
Evet.
Fiyatlar nasıl abi? Benim en merak ettiğim, milletin de en merak ettiği konuda.
Fiyatlar, eee, güncel fiyatlarımız piyasaya nadiren bizim Ferguson'un biraz daha uygun oluyor, hesaplı oluyor.
Ama şey e, fuarın illaki bir etkisi vardır. Bir indirim bir şey vardır.
Tabii ki fuarda, fuarda güncel indirimlerimiz, iskontolarımız oluyor.
Tabii. Tabii ki.
Bunları öngören çiftçilerimiz değerlendiriyor. Biz de elimizden geleni yardımı gösteriyoruz.
Aynen. Hani ta, öyle bir zamana geldik arkadaşlar. Şu bir haftadır dolar euronun tavan yaptığı zaman. Az önce de söyledim. <laughs> Ama hani e, fuarın planlaması tabii bayağı önceden olduğu için pek etkilediğini düşünmüyorum. Satış oluyor mu abi?
Tabii bizde satış oluyor.
Satışlar nasıl?
Biz de tabii ki yani şu an elimizdeki güncel stoklarımıza bu değişen döviz kurlarını, değişen fiyatları, gelen zamları bunları yansıtmıyoruz.
Revize yapıyorsunuz diyorsun.
Niye? İnsanlar faydalansın, çiftçiler yararlansın.
Faydalansın kesin. Evet. Burası onun için var zaten.
Yani bu ileri teknoloji ürünleri, yenilenmiş ürünleri alsınlar, kullansınlar.
Evet.
Bereketli günlerde bol kazanç elde etsinler diye hizmetlerine sunuyoruz.
İnşallah. Aynen. Abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hakkını evet, sağ olun. Hayırlı satışlar. Arkadaşlar Ferguson'dan yetkiliyle görüştük. E, piyasayı yansıtmıyoruz dediler. Fakat tabii ki ona rağmen fiyatlar biraz uçuk. E, güncel ekonomiyle alakalı bir şey. John Deere'ye baksana. <laughs> Değişik ya bunlar.
Bu modellerini değiştirdiler.
Aynen. Ön şeyi arkaya değiştirdiler. Ön kafa tipi aynı da.
Evet, evet değiştirdiler. Biraz daha daraldı gibi.
Evet yine Hattat'a geldik. Benim bilmediğim bir marka. Hattat'ı biliyor muydun abi?
Atlet. Bundan sonra başkent.
Hattat'ı ben ilk...
Bundan sonra var.
Aynen. Başkenti biliyordum da Hattat'ı ben ilk defa duydum mesela. Hat...
Kitaplar ya bunların çoğunluğu Massey'in yanı gibi.
Aynen. Kara... Aynen. Massey'in yan Massey'in yan sanayisi gibi.
İlk parça o ya Massey parçası ya Ise arkada böyle var.
Aynen. Evet.
Fazla yabancı değil. Zaten görünümüne de baktığın zaman hepsi Massey'i gösteriyor.
Evet.
Ama eski Massey.
Aynen.
Şu anki Massey'ler Hindistan yapımı olanlar değil yani.
Aynen. Yani. <laughs>
Ama maalesef sadece bakmakla yetiniyoruz.
Aynen.
Aslında bak bizim fındık tarlaları için sağ ol. Birebir traktör.
Aynen. Fındık bahçeleri için birebir.
Aynen.
Çok iyi ya. <laughs> Abi yetkili misiniz?
Evet abi.
Ne kadar abi bunların fiyatları?
Abi doksan bin lira.
doksan bin lira. Ama fındık için birebir abi.
Pırpır elli sekiz bin lira.
Ya aynen.
Bunun arkasına rotavatör tak, hiç olmasa peşine sen gideceğine bu gelsin peşinden.
Aynen. Birçok özelliği var ya. Hani onunla kıyaslanacak bir makine değil.
<laughs> Anlatır mısın abi? Özelliği derken.
Japon malı bir makine. dört çarpı dörttür. beş yüz kırk bin devir kuyruk miline sahip. Ee, dokuz yüz kilo kuyruk mili kuvveti var. Arkasında ilaçlama, çapalama, rotavatör, gübreleme, dal parçalama birçok makineyi çalıştırıyor.
Yani normal tercih bütün işlevlerini yerine getiriyor.
Aynen.
Dediği gibi şey pırpırın altmış bin lira olduğu yerde hiçbir şey.
Bir şey değil ya. O yüzden diyorum yani.
Hiçbir şey.
Pırpırla tartışılacak, kıyaslanacak bir makine değil.
Yani kesinlikle.
Ama onun girdiği hemen hemen her yere girer yani.
Yani fazlasını da yapar.
Ve daha
Teşekkürler abi, sağ olasın. Her iş, her işlev için makine var ama abi. Yani ne ne yapmak istiyorsan.
yani var da
<laughs> Pırpırlar da burada. Bizim burada pat pat diyoruz arkadaşlar. Pırpır diyoruz.
bu asansör kepçeler var. Bunlar da aslında çok güzel de. Bunlar büyük büyük traktörlere göre.
Ha, aynen. Bizim traktörlere göre biraz zor.
Bunlar büyük traktör.
Şu yem karma bana lazım işte.
Ama sana onu onu senin traktör geçebiliyor mu yemiyor yani?
<laughs> Yem karma. Şaftlı değil mi? Şaftlı.
Onu değil.
Neyi?
Yemi kardın. Atacağın zaman direkt yemliğin önüne makineyle atabiliyor musun?
Ha yok, geme girmiyor.
Ona göre.
Ya bana karsın atmasını ben atarım abi.
Yok öyle olmaz.
<laughs> Tamam biliyorum, bunlar yandan şeyli.
Bak şimdi adam oraya kapak var.
Aynen.
Tek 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 atıyor bak. Diğerinde de var mesela.
Aynen. Onlar, onlar büyük besaneler için.
Açıyor. Hepsini yalnız hepsini eşit orantıda atıyor bu sefer.
Evet.
Ama sen aslında senin yaptığın ağırın önüne traktör yolu yine yapabilirsin.
Yapabilirdi. Yine çıkman lazım.
Biraz bir tadilat işi olur ama yaparsın ya.
Yani. Ya ben şeyden, alandan biraz kaçayım dedim.
Bunlar, bunlar da
Arkadaşlar ilaçlama makineleri, holderler, mısır dikme makineleri. Yok mu şeyler? Fiyat yazmıyor mu?
Şu on iki bin lira olması. Değil mi abi?
Bu mu?
on iki bin lira demiştim galiba sen, öyle hatırlıyorum. Nasılsın abi, iyi misin?
Abi yetkili misin? Abi biraz anlatır mısın fuarı nasıl?
Yetkili sahibi.
Valla
Beklentileri karşılıyor mu?
karşıladı diyemeyiz açıkçası.
Be Berke Tarım mı?
Aynen.
Arkadaşlar Berke Tarım'dayız. Abimiz diyor ki beklentileri karşılamadı. Ne yönden abi beklentileri karşılamadı? Anlat biraz.
Yoğunluk açısından yoğun ama satış açısından durgun.
Yok. Ama ekonomi etkiledi abi. Çünkü dolar euro biraz fırladı. Ama şeyi aslında abi, sezon sonu insanlar ekinlerini sattılar. Aslında para da var çiftçide, üreticide. Ki ama ne kadar olabilir <laughs> diyorsun.
Evet, fiyatların yükselmesi biraz etkili gibi duruyor.
Şey yaptınız mı abi mesela? Fuara özel tabii ki fiyatları illaki normalin altında ama yani yardımcı oluyorsunuz.
Mümkün olduğunca minimuma indirdik fiyatları. Evet.
Ama satışlar
Durgun maalesef.
maalesef. Aga dediğimiz gibi maalesef bir de tam öyle bir zamana denk geldi ki hani kurun tavan yaptığı bir zaman iki tarafa da hayırlı olsun. Çiftçiye de satana da. Abi hayırlı işleriniz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı kesimler memnun. Bazı kesimler normal. Karadeniz'de olduğumuz için arkadaşlar, Sakarya'da olduğumuz için horon hiçbir yerden eksik olmuyor. <laughs> Şöyle karşıyı göstereyim. Kayra Grup. Birazdan oraya doğuracağız. Horon da teperiz belki. <laughs> Ne diyorsun abi? <laughs> Horon teper miyiz?
Bizden geçti artık ya.
Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet beyler, fuardan çıktık. Para, parası olanlar, parası olanlar görüyoruz, kaçmayın beyler. <laughs> Parası olanlar her şeyi aldı.
Bunu değil anladın mı?
<laughs> Evet, sponsor Ahmet Karagöz.
Bunların hepsi benim.
Arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Fuara geldik. Ramok traktör bir şey almadık ama yine yiyecek alıp gidiyoruz. <laughs> Fuar böyle arkadaşlar, biraz aceleye geldi. Fakat dolu doluydu. Her firma güzel ürünler getirmiş. Güzel makineler vardı. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş büyüyor kanal. Videoları biraz sıklaştırıyorum. İşlerimiz bitti çünkü. Bundan sonra sık sık videolar gelecek. Hayvanlarla da videolar gelecek. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Akşam oldu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.